İki pedaldan hepinize merhabalar. Bu videoda Özceylanlar Bisiklet'in internet sitesinden online alışverişle 3800 TL'ye nasıl yol bisikletçisi olunur bunu işliyoruz. İşe ilk olarak bisiklet seçmeyle başlayabiliriz. Şuradaki bisiklet logosuna tıklıyoruz ve yol gravel bisikletler seçeneğine basıyoruz. Fiyatına göre sırala kısmından artan fiyata basıyoruz ve en uygun fiyatlı bisikletleri bizler için yukarıdan aşağı doğru sıralıyor. Burada seçebileceğimiz en ucuz bisiklet Bisan RX 9100. Bisikletin fiyatı da 3083 TL. Özelliklerine kısaca değinecek olursak Shimano Tourney vites sistemine sahip bir bisiklet. 7x2 yani 14 vitesli bir bisiklet. Alüminyum kadro ve alüminyum maşaya sahip. Onun haricinde çift kat alüminyum jantlar vesaire çeşitli giriş seviyesi özellikleri bulunan bir bisiklet. Şuradan kadro boyunu hemen 53 olarak seçelim. Zaten tek seçenek o kalmış. Hemen buradan sepetimize de ekleyelim ve alışverişe devam edelim. Şimdi bizlere giyim reyonundan alışverişe devam edelim. Kask, gözlük, eldiven lazım bizlere. Kask olarak yine artan fiyattan en ucuz kaskı seçeceğim. Eğer birazcık daha bütçeniz varsa özel bir yol bisikleti kaskı seçebilirsiniz. Fakat biz şu an en uygun bütçeyle bisiklet ekipmanı topladığımız için bu yüzden Vona'nın dağ bisikleti kaskını seçeceğim. Önündeki siperliği sökerek, zaten sökülebilen bir siperliktir bu. Bu siperliği sökerek yol bisikletinde de bu kaskı kullanabilirsiniz. Yine buradan bedeni seçelim. Large beden seçelim ve sepetimize ekleyelim. Evet, onun ardından şimdi bize bir tane gözlük lazım. Fiyata göre sıraladan yine artan fiyat diyorum. Aşağı doğru iniyorum. Ve gördüğüm kadarıyla en uygun fiyatlı gözlük Plus'ın beyazlı bir gözlüğü, böyle siyah cama sahip, çerçevesi de beyaz. 135 TL'lik bir fiyatı var. Bu gözlüğü de sepetimize ekliyoruz. Şimdi bizlere bir adet eldiven lazım. Eldiven olarak da yine fiyatına göre artandan tıkladığımızda biraz aşağı inince Plus Bike Concept fosforlu yeşil bir eldiven görüyoruz. Bu eldiveni de tercih edebiliriz. Gayet güzel ve uygun fiyatlı bir eldiven. 53 TL'ye bu eldiveni de sepetimize ekledik. Şimdi giyim konusundaki işimizi bitirdik. Giyim konusunda neden daha fazla şey almayacağımızı da sizlere şöyle kısaca söyleyeyim. Daha fazla şey alırsak, yani işte kıyafet, forma, şort, tight bu tarz şeyler alırsak bütçemizi aşacağız. Bundan dolayı biz evdeki eşofman takımımızla, tişörtümüzle, kendi spor ayakkabımızla bisiklete bineceğimizi düşünerekten aksesuarlardan alışverişe devam ediyoruz. Şimdi aydınlatma sekmesine tıklıyoruz ve buradan bir ışık seçeceğiz. İlk sayfada Daha doğrusu önce artan fiyat diyelim. İlk sayfada şöyle baktığımda arka ışık için tercih edebileceğimiz bir ışık bulunmamakta. Sadece şu en altta Plus markasının PLR 695 arka stopunu gördüm. Bu stopu ekleyebilirsiniz. 32 liralık bir fiyatı var. Bunu arka ışık için tercih ettik. Ön ışık için de diğer sayfalara hemen bakalım. İkinci sayfada bakıyorum ön ışık için tercih edilebilecek bir ürün. Aşağı doğru iniyoruz. Şu an hala göremedim. İkinci sayfada da bulunmuyor. Üçüncü sayfaya geçiş yapalım. Üçüncü sayfada da hala daha bulamadım. Bir tane ön far buldum ama bu ön far katlanır bisikletler için, yol bisikletine takılabilecek bir far değil. Giant'ın da böyle ufak mini ışıkları var ama bunlar da önünüzü aydınlatmayacaktır. Bundan dolayı yine buradan da bir şey bulamayıp dördüncü sayfaya geçiş yapıyorum. Dördüncü sayfada şöyle bakıyorum. Dördüncü sayfada aşağıda Plus 642 ön farı buldum. 62 TL'lik, 65 TL'lik bir fiyatı var. Özür dilerim. Özelliklerine kısaca bakalım. 4 tane kalem pille çalışan bir far. Alüminyum kasa, su geçirmez. Bunu tercih edebiliriz. Bunu da sepetimize hemen ekliyoruz. Aksesuarlardan devam ediyoruz. Şimdi sırada bir adet çanta seçmek lazım. Bu çanta kadro çantası olabilir, gidon çantası olabilir, sele altı çantası olabilir. En çok işinize yarayacak çanta sele altıdır. Zaten burada da direkt bir Plus markasının sele altı çantasını bulduk. 52 TL'lik bir fiyatı var. Bu çantayı da tercih edebilirsiniz. Bunu da hemen sepetimize ekliyoruz. Sepete eklemeden önce de şöyle bir özelliklerine bakayım. Su geçirmez bir ürün. Tahminimce yarım litrelik de bir eşya hacmi var. Evet, bunu da sepete ekledim. Aksesuarlardan devam edelim. Evet, ilk sütuna baktığımızda barent, ayna, sele kılıfları, kadro koruma, maşa kılıfları. Burada herhangi bir işimize yarayacak bir şey göremedim. İkinci sütuna geldiğimizde burada mataralar var. Matarayla alışverişe devam edelim. Fiyata göre artan diyoruz ve en uygun fiyatlı mataralarda bizleri Elite markasının mataraları karşılıyor. Buradaki siyah Elite Loli matarayı seçebiliriz. 600 milimlik bir matara. 32 TL'lik bir fiyatı var. Bunu da sepetimize ekliyoruz. Ve aksesuarlardan yine devam ediyoruz. Kilometre ve nabız saatlerine geldiğimizde yine en uygun fiyata basalım.
Birazcık aşağı indiğimizde burada XLC'nin bir kilometre saatini görmekteyiz. 7 fonksiyonlu, kablolu, iş görecek bir üründür. 102 TL. Zaten yol bisikleti videosu olduğu için bu video ve siz de yol bisikleti kullanacağınız için kablolu bir kilometre saati tercih etmenizde bir sakınca olmayacaktır. Dağ bisikleti kullanıyor olsanız işte dağ bisikletiyle dağda bayırda kaza yapabilirsiniz, düşebilirsiniz. Kilometre saatinin aktarım yapan kablosu zarar görebilir. Ama zaten yol bisikletiyle dağ bayıra çıkamayacağınız için böyle bir hasar söz konusu değil. Bu yüzden bu ürünü tercih edebiliriz. Kısaca özelliklerine bakalım. Anlık hız, 14-24 saat dilimleri, tur zamanı, ortalama hız, günlük yapılan yol mesafesi, toplam mesafe, anlık hız ile ortalama hız kıyaslaması özelliklerine sahip bir ürün ve bunu da sepetimize ekledim. Evet, aksesuarlardan devam ettiğimizde bakıyorum. Bize bir adet matara kafesi lazım. En uygun fiyatlı matara kafeslerine baktığımızda da Plus'ın yine ürünlerini görmekteyiz. Şu an fotoğrafları mevcut değil ama şu en baştakine tıkladığımızda, neyse fotoğrafını görmeyeceğimiz bir şey almayalım. Geri dönelim. Şuradaki bordo matara kafesini tercih edebiliriz. Bu da sanırım Plus markasına ait. Bu ürünü tercih edebiliriz. Fiyatı da zaten 22 TL. Bunu da sepetimize ekliyoruz. Pardon, renk seçmemiz lazımmış. Buradan beyazı seçelim. Bisiklet beyazlı bir bisiklet. Sepete ekliyoruz. Evet. Alışverişe devam ediyoruz. Şimdi bize bir adet bisiklet pompası lazım. Buradan da mini el pompalarının daha uygun fiyatlı olacağını düşünüyorum. Ve direkt önümüze çıkıyor zaten. Burada SKS markasının mini bir el pompası karşımıza çıktı. 27 liralık bir ürün. 92 gram ağırlığı var ve 230 santimlikte bir uzunluğu var. Bunu da sepete ekleyebiliriz ve alışverişimize devam edebiliriz. Şimdi bize bakıyorum şuradan kilit. Evet. Son olarak sanırım kilit lazım. Onun haricinde de farklı bir şeye ihtiyacımız yok. Bir de iç lastik alacağız. İç lastik haricinde de daha bir şeye ihtiyacımız kalmıyor. Buradan kilit olarak yine en uygun fiyatlı en baştaki kilitleri tercih edebilirsiniz diyecektim ki bunlar asma kilitmiş. Bisiklet kilidi değil. Geri döndük. Burada Tonyon markasının TY540 spiral kilidi var. 37 TL. Bu ürünü tercih edebilirsiniz. Anahtarlı bir kilit. Bunu da sepetimize ekledik.
Ve son olarak da yedek parça kısmından şuradan teker grubuna basıyoruz. Teker grubunda şu yan taraftaki seçme yerlerinden iç lastik seçeceğiz ama şu an öyle bir şey göremedim. Bakıyorum. Ha, lastikler ayrıymış. Yukarıda görmemişim. Lastikler yukarıda ayrı bir ikonu varmış. Oradan iç lastiklere tıklıyoruz ve kendimize yol bisikleti için en uygun fiyatlı iç lastiği seçiyoruz. Bakıyorum. Sanırım en uygun fiyatlı iç lastik yok, Michelin değilmiş. Biraz aşağı inelim. 28 yok, 28 değil de 700 çarpı 23, 25, 28 o tarz bir iç lastik lazım. Şu an bakıyorum hala bulamadım. Ama şuradaki Mitas'a ekleyebilirim. Yine emsali bir fiyat olacaktır. 31 TL'lik bir fiyatı var. Bu iç lastikten de şöyle iki tane ekleyemiyorum, sanırım stok kalmamış. Bir tane ekleyelim. Eğer tekrar almak isterseniz ikinciyi de tedarik edebilirsiniz daha sonra. Evet, alışverişimiz şu an bitti. Sepetimize hemen yöneliyoruz ve sepetimizin ne kadar tuttuğunu sizlere açıklıyorum. Sepete bakıyorum. Sepetin toplamı 3796 TL tutmuş. Gerçekten 2021 yılı için aslında çok fena bir fiyat değil. Özceylanlar bisikletin gerek internet sitesinden gerek de kendi mağazalarından yapacağınız bir minimum tutarlı alışverişle 3796 TL'ye 2021 yılının Mart ayında bir yol bisikleti kullanıcısı olabiliyorsunuz. Yol bisikletine sıfırdan başlayabiliyorsunuz diyorum ve başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.